Bu video serimizde hazırlaması kolay, bitkisel çay reçeteleri ile çeşitli hastalıkları tedavi gücü olan tarifleri paylaşacağız. Video serimizin ilk reçetesi, bütün yıl boyunca hazırlayabileceğimiz, stresli ve duygusal açıdan kendimizi yıpranmış hissettiğimiz zamanlarda bize destek olabilecek, içerken keyif verecek harika bir çay tarifi olacak. Keyif çayı için kullanacağımız bitkilere göz atalım. Kuşburnu, nane yaprağı, papatya, hibiskus, böğürtlen yaprağı. bir yemek kaşığı kuşburnu, bir yemek kaşığı nane yaprağı, bir yemek kaşığı papatya, bir yemek kaşığı böğürtlen yaprağı ve son olarak iki yemek kaşığı hibiskus karıştırılır ve harman yapılır. Bir su bardağı ya da çay fincanı kadar su içerisine bu karışımdan iki tatlı kaşığı kadar atılır. Ağzı kapalı olarak on dakika kadar demlenmeye bırakılır. Günde üç fincana kadar içilebilir ancak safra kesesi şikayeti olanlar doktorlarına danışarak kullanmalıdır. Çayı yudum yudum ve tadını çıkartarak içtiğinizde verdiği keyfi ve rahatlamayı daha güçlü hissedeceksiniz. Beğenmeniz ve şifa olması dileğimizle.